Sabaoth Church'un yeni üyeleri için hazırlanan kursa hoş geldiniz. Burada çok hoş karşılandım ve bu videolar sana vizyonumuzdan, kim olduğumuzdan biraz bahsedecek. Çünkü eğer buradaysan ve henüz yeni ise muhtemelen hikayemiz hakkında çok fazla şey bilmiyorsundur. Öncelikle eğer başka bir kiliseden geliyorsan, o kiliseden isyankar bir tavırla ya da ilişkilerin biraz askıda kalarak ayrılmamış olman bizim için çok önemli. Biz herkesin kendini iyi hissettiği kiliseye gitmesi gerektiğine inanıyoruz. Bu bizim üyelerimiz için de geçerli. Biz bir kilisenin diğerinden daha iyi olduğuna inanmıyoruz ama bizim için en iyisi olan bir kilise vardır. Yine de başka bir kiliseden gelip bizimle olmayı seçmiş olsan bile senden ricam ilişkilerini düzeltmen, insanlara veda etmen ve onları iyi bir şekilde bırakmandır. Böylece bu yeni hayat aşamana hafif bir kalple başlayabilirsin. Bu arada size biraz da bizim hikayemizden bahsedeyim. bin dokuz yüz doksan dört yılında Sabaoth Church kuruldu. O zamanlar biz üç gençtik, barda değil, bir evdeydik, hem de pijamalarımızla. Öyle ki her kilisemizin yıl dönümünde herkes o üç genci ve bu ülkede bir uyanış görmek için dua etmeye başlayanları anmak adına pijamalarıyla gelir. Ve gerçekten de öyle. Tanrı bize bu ülkede bir uyanış göreceğimizi söyledi. Kilise bu üç gençle başladı. Birinin adı Andrea'ydı ve hala öyle çünkü hala hayatta, diğeri ise Pastör Diana. Andrea artık bizimle değil, başka bir kilisede hizmet ediyor ve orada Tanrı'yı seviyor. Bir de ben ve kiliseyi birlikte dua ederek ve oruç tutarak başlattık. İlk yıl neredeyse tüm yılı oruçla geçirdik. Sanırım bir yılda yaklaşık iki yüz gün oruç tuttuk. Çünkü çok genç olduğumuz için yanlış bir şey yapmaktan, Tanrı'nın isteği olmayan yanlış bir yola sapmaktan korkuyorduk. Ama o, bunun bizim için kendi isteği olduğunu doğruladı. Başlangıçta kimse bize inanmıyordu. Ben ilk kadın pastördüm, çok gençtim, yirmi beş yaşındaydım. Diğer pastör yirmi üç, bir diğeri ise yirmi altı yaşındaydı. Ama kilise şu sözle doğdu: her şey tapınmanın bir meyvesidir. Ve böylece Tanrı bize bu adamın, öne eğilmiş, kılıcı sabit duran bu kişinin, yani Sabbat adamının vizyonunu verdi. Bu da demek oluyor ki bizim savaşımız silahlarla değil, dua ve iman savaşıdır. Kilisemiz her zaman insanların ilgilenilmesinin çok önemli olduğuna inandı ve bu yüzden öğrencilik, disiplin her zaman bizim doğamızda olan bir şeydi. Ama sadece bu yüzden değil, çünkü bu İsa'nın bize yapmamızı söylediği şeydir. O şöyle dedi: tüm dünyaya gidin ve öğrenci yetiştirin. Aslında gidin kelimesi bir emir değil, bir ken anlamı taşıyan bir gerundiumdur. Yani giderken öğrenci yetiştirin demektir.
Kilisemizde öğrencilik yöntemimize one to one, yani birebir diyoruz. Yani artık büyük bir kilise haline gelmiş bir toplulukta herkesin dua edebileceği, büyüyebileceği, kilise hakkında daha fazla şey öğrenebileceği, kilisenin yaşamının nasıl olacağını görebileceği bir referans noktası olacak. Seni her şeye tanıtacak bir kişi olacak. Bir mentora sahip olmak zorunlu değildir ancak bir referans noktanızın olması, sizinle dua eden, oruç tutan, size öğreten ve ruhsal deneyimlerini paylaşan biri tavsiye edilir. Bu bizim kilisemize aittir. Kilisemizde bir kişi geldiğinde bu kursu yaparak kilisenin vizyonunu biraz anlamasının yanı sıra bunlar kilisemizin genel faaliyetleridir. Çoğu kişinin bir mentoru vardır. Yani sana yardımcı olan, büyümene destek olan vesaire, tıpkı bir manevi anne ya da baba gibi ama kendi annenin ve babanın yerini almadan. Sonra bir life group, yaşam grubu var. Life group evlerde toplanan bir gruptur. Şehrimizin her yerine dağılmıştır. Kendi evine yakın bir tane bulabilirsin. Bu dua ettiğimiz, İncil okuduğumuz ve hayatı paylaştığımız bir gruptur. Bu bir dua grubu ya da İncil okulu grubu değildir. İçinde her şeyden biraz olan bir gruptur ama en önemlisi hayatlarımızı birlikte paylaştığımız bir gruptur. Şehirde gruplarımızın olmasının yanı sıra ayrıca kampüslerimiz de olacak. Bunlar yakın şehirlerdeki küçük kiliseler gibi fakat Milano Kilisesi'ne bağlı olan yerlerdir. Yani cumartesi ve pazar günleri tüm etkinlikler Milano Kilisesi'nde gerçekleşiyor. Ancak hafta içinde hem İncil Okulu, life gruplar hem de diğer etkinlikler Milano'ya komşu bu şehirlerde düzenleniyor. Life Group'un yanı sıra, ki bu çok önemlidir çünkü arkadaşlarımızı, yeni insanları oraya getiriyoruz ve dediğim gibi sadece bir İncil okulu grubu değil, hayatımızı paylaştığımız ve arkadaşlarımızı da getirdiğimiz bir yerdir. Ayrıca bazı toplantılarımız da var. Sahip olduğumuz önemli şeylerden biri de Bible Academy, yani hafta içinde gerçekleşen gerçek bir İncil okuludur. Üç yıla bölünmüştür ve burada İncil'in başından, yani A B C'sinden başlayarak en önemli şeylere kadar, kilisenin en önemli doktrinleri, kilise tarihi ve diğer konular, teoloji gibi her şeyi öğrenebilirsin. Sonra ayrıca iki çok önemli kampımız da olacak. Bunlardan biri Start kampı olarak adlandırılıyor. Bu, bir kişinin kiliseye ilk kez geldiğinde katıldığı ilk kamptır. İster inançlı olsun, ister olmasın bu kampa katılır. Bu kamp çok basit ama aynı zamanda inançlı olanlar için de önemlidir. Çünkü bir gün bizim kilisemizde büyüdüğünde sen de katılacak ve belki de takip edeceğin insanlar için bir kamp organize edeceksin. Bu yüzden herkes mutlaka bu kampa katılmalı. Burada günah, Tanrı'nın sevgisi ve daha birçok harika şey hakkında konuşulacak.
Kilisede birkaç ay geçirdikten sonra, yani artık bir mentörün var, Life grubuna katılıyorsun, Bible Academy'ye gidiyorsun vesaire. O zaman bir de Next adını verdiğimiz başka bir kampımız olacak. İngilizce'de sonraki anlamına gelen bu kamp esas olarak öğrencilikten, disiplinlikten bahsedecek ve sana insanlara nasıl iyi bakılacağını, İsa'nın istediği gibi nasıl ilgilenileceğini öğretecek. İsa'nın Petrus'a sorduğu soruyu hatırlıyor musunuz, değil mi? Peter, beni seviyor musun? Ve tabii ki Petrus İsa'yı inkar ettikten sonra artık evet demek istemiyordu ama sonra Rab sen her şeyi bilirsin dediğinde İsa ona şöyle dedi, koyunlarımı güt. Yani bu harika insanlara nasıl bakacağını öğreneceksin. Ve hafta sonu yirmi dokuz yaşına kadar olan gençlerimiz için düzenlenen Youth Night etkinliğimiz olacak. Ve ayrıca pazar günleri gerçekleşen gospel toplantılarımız da olacak. Çeşitli gospel toplantıları var ve siz de bu toplantıların tüm saatlerini size bildirecek kişilerle iletişime geçeceksiniz. Yani şu anda çevrim içi olarak aldığım bu kursun ardından ve birazdan göreceğin life grupların ya da hücrelerin ya da küçük grupların nasıl adlandırmak istersen, nasıl başladığına dair kursla birlikte kilisede bir dönem, emperyalizm çağında artık bu uygulamaların olmadığı bir zaman olmuştu ve şimdi biz yeniden Hristiyan inancının ilk adımlarına dönmek istiyoruz. Her şeyi gördükten sonra kendi kilisende bir toplantı olacak ve orada kendini yerel kilisene tanıtabileceksin. Kim Milano'daysa Milano'da, kim Torino'daysa Torino'da, kim Brescia'daysa Brescia'da ve bu şekilde tüm kiliselerimizde devam edecek. Bir toplantı olacak ve orada pastörü ya da pastörleri tanıyabileceksin. Onlar da kendi hikayelerini, nasıl bu topluluğa katıldıklarını, Sabbat ile nasıl bir ittifak kurmaya başladıklarını anlatacaklar. Ayrıca kendi dönüşümlerinden de bahsedecekler. Kısacası belki bir happy hour sırasında, belki bir öğle yemeğinde her kilise nasıl isterse öyle organize edecek ve orada hem kendini tanıtabilecek hem de istediğin tüm soruları canlı olarak sorabileceksin. Ve bir diğer çok önemli şey, eğer henüz bir life group'a katılmadıysan ve hala bir mentörün yoksa, yani aramıza yeni katıldıysan mutlaka bir life group bulmaya çalış. Kilisendeki resepsiyonda, karşılama hizmetinde ya da tam da bu dönemde tüm kilise üyeleriyle bir araya geldiğinde arayabilirsin ve kendini tanıtırken şöyle diyebilirsin: bir life group'a katılmayı çok isterim. Sana bir liste verecekler ve evine en yakın olan life group'u, o evi bulacaksın. Burası bir aile, sadece bir kilise değil, aynı zamanda kalın derili insanlardan oluşan bir aile. Çünkü biz kendimize ordu diyoruz ve Tanrı bu kilisedeki her kişinin bir hizmetkar olmasını istiyor. Sabaoth Church'e süper hoş geldiniz.